Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bazen kulaklık kulağımızdayken gürültülü ortamlarda, sokakta, trafikte ya da belli bekleme yerlerinde eğer dışarıdaki gürültüler çok fazlaysa televizyon, telefonun sesini açtığımız halde kulaklıktan yeterince ses alamıyoruz. Dışarıdaki sesler daha baskın geliyor. Bunu artırmak için iPhone'da bir ayar var. Bunu şimdi birlikte bakalım. Bunun için ayarları açıyoruz.
Ayarlar. Ayarlar. Bildirimler. Ses ve dokunuş. Düğme.
Ses ve dokunuşa giriyoruz.
Zil sesi ve uyarılar. Başlık. Sesler. Aç ses. Sesler. Aç ipuçları. Kapalı. Başlıklar.
Burada başlık başlık gidelim.
Yerleşik hoparlör kulaklık. Başlık. Başlık bulunamadı. Yerleşik hoparlör kulaklık. Başlık.
Kulaklık başlığı altında
Kulaklık güvenliği. Düğme. Kişiselleştirilmiş kulaklık güvenliği. Düğme.
kulaklık güvenliğine giriyoruz.
Kulaklık bildirimleri. Başlık.
Şimdi burada
Kulaklık bildirimleri. sıfır. İşitme duyunuzu korumak için iPhone'unuz kulaklıktaki ses düzeylerini ölçer. Önerilen yedi günlük sınırı geçerseniz bir bildirim gönderilir ve ses kısılır. Bazı bölgelerde bu bildirimler gereklidir. Daha fazla bilgi, bağlantı.
buradan daha fazla bilgi edinebiliyoruz.
Yüksek sesi azalt, açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
Bu kapalı. Bunu açıyorum.
Kapalı. Yüksek sesi azalt, açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
Açılmadı. Tekrar tıklıyorum.
Açık.
Şimdi açıldı. Şimdi bunun altında
seksen beş desibel, yoğun şehir trafiği kadar yüksek.
seksen beş desibele kadar izin verilmiş. Bunun altında
Desibel düzeyi, seksen beş desibel, ayarlanabilir.
şimdi tek parmakla yukarı fiske yaptığımız zaman
doksan desibel, doksan beş desibel, yüz desibel, yüz desibel.
en son yüz desibele kadar. Buraya kadar ayarlayabiliriz. Bu ayarı yaptığımız zaman dışarıdaki seslerden daha fazla, yani baskın olarak telefonumuzun sesini duyabiliriz kulaklıktan. Bu ayarda aklınızda olsun diye paylaşmak istedim sizinle. Siz de <clears throat> bu ayarı yapıp böyle gürültülü ortamlarda sesin daha fazla gelip gelmediğini kontrol edebilirsiniz. Ben bu ayarı yaptıktan sonra şimdilik çok memnunum dışarıdaki ortamlarda.